Kere her şey
Abi özel senin kaç takipçin var? Benim 1000 falandır lan benim. Takılmıyorum ki oğlum. Millet deli gibi aktif orada. Evet, Clubhouse'dan beni takip edin arkadaşlar. 1300'müş. Aga be. Mesela bak birinin odasına gireceğim. John. Girdim mesela.
Ha bak girdiğin oda direktman bizde de beliriyor abi.
Dur.
Şu an Çontana Metes diye bir odadasın.
Evet, değil mi? Öyle bir odaya girdim.
Hoş geldiniz.
Bak.
Tuğkan sen yayında değil misin şu an ya? Öyle bir story atmışsın.
<laughs>
Tuğkan Bey gelir gelmez milyon tane arkadaş
<laughs> Aynen.
Aa, merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Hoş geldin.
Merhaba.
Sen nasılsın?
Merhaba.
Bugünkü konumuz nedir acaba?
Bugün her şeyden <laughs> konuşuyoruz yine her zaman olduğu gibi.
Trollenmiyoruz değil mi?
Estağfurullah.
Hayır.
Yok yok.
Hayır.
Aşağı bir bakar mısınız?
Yok, Tuğkan'dan dolayı.
Oha, odanın artışına bak.
<laughs> Ulan bu ne oldu lan odaya?
Odanın artışına F5 diyorum, oda yükseliyor.
Tuğkan yine şaşırtmıyorsun beni gerçekten.
Biraz şov değil mi bu?
Gerçekten Tuğkan Bey.
Biraz şov oldu.
Biraz şov yaptım. Ben linçlenmeden gidiyorum. Çok özür dileyerek.
Yo estağfurullah.
Yo Şu an kendimi çok kötü hissettim.
Hayır asla.
Bana şov diyen arkadaşa sevgilerimi iletiyorum.
Ben kötü anlamda dememiştim. Kusura bakmayın.
Tuğkan Bey estağfurullah.
Onur duyduk Tuğkan Bey.
Olur mu öyle şey?
Yok, Clubhouse hakkında konuşuyorduk da Barış abinin videosu vardı. Öyle muhabbet ederken sizi gördüm, daldım hemen ya. Muhabbetinizi böldüysem kusura bakmayın.
Gece de bekleriz Tuğkan
Gece gelirim, gece severim. Gece olur.
Gece bence de gel.
Gece vites de artıyor.
Gel yani.
Şimdi şöyle ki vites
Bekleriz yani.
Montana çetesine bekleriz efendim.
Tamamdır.
Ben pinklerim sana.
Sözüm olsun, tamam.
Ben de takip ettim Tuğkan Bey. İnşallah dönersin.
Teşekkür ederim. Geri takip atacağım mutlaka.
Aynı şekilde.
<laughs> Öpüyorum sizi, hadi görüşürüz.
Hepimiz kesinlikle bekliyoruz geri takiplerinizi.
Komple aşağıya kadar takip edersin
Tuğkan Bey.
Efendim.
Yamyam mısınız? Ne oluyor?
Neyle uğraşıyorsunuz acaba? Bayağı popülersiniz sanırım. Ben sizi tanımıyorum da tanımak istedim.
Ben şeyim, influencer'ım.
Hayır.
Influencer.
Tuğkan Bey. Tuğkan Bey. Suzi benim karım da galiba sizden hoşlanıyor.
<laughs> Arkadaşlar muhabbetinize doyum olmaz. Öpüyorum sizi, görüşürüz.
Ya.
Anam.
Ortam.
Son kısmı beni de açtı.
Son kısmı biraz garip oldu çünkü ben oradan kaçayım dedim.
Evet.
O kadar var mı ya oralar?
<laughs> Abi bunu ne olmuş buraya ya? Bu arada bakın.
Abi baksana herkes bir aristokrat.
Bir şey söylüyor. O yüzden onun RP'sini yapmaya çalıştım da çok da hani yanlış anlaşılmamak için şey yapmadım da hani keyiflerini bozmamak için.
Evet.
Ulan ablam da girmiş oraya. Lan özledim lan Tuğçe. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi bak ne enteresandır.
Eğer gece gelirse gerçekten güzel bir muhabbet döner diye düşünüyorum. Aa, yine geldi.
Dur, yanlışlıkla geldim.
<laughs>
Şimdi bak burada şöyle bir durum var. Ne gariptir ki yayında şu an bunu yaptığım halde orada kaç kişi oldu? 200-300 kişi oldu bilmiyorum, 150 kişi olmuş.
150.
Yani bunu bir hafta 10 gün içinde şu yayında yapsaydım yüksek ihtimal 2 kişi falan gelirdi herhalde yani. Hani çok fena bir büyüme gösterdi. Enteresan. Böyle işte odalar açıyorlar. Burada zaman geçiriyor insanlar. Yatağında, koltuk başında takılırken ya da ne bileyim sosyalleşmek için. Pandemi dönemi için aslında güzel ama muhabbetin kaliteleri bazen çok kötüleşiyor. Devam ediyorum. Ha zaten sen girince bildirimi geldi abi, biz takip ettiğimiz için seni. Öyle mi? Bu zırt pırt yukarıdan bana bildirim gelmesinin sebebi milletin odalara girmesi mi lan?
Aha. Evet abi. Oda oluşturması ya da girmesi. Sen mesela bir odaya girdiğinde bizde direktman gözüküyor o.
Bu arada ha. Az önceki kız bana şaka mı yaptı? Laf mı soktu lan? Şov mu yapıyorsun diye.
Sanırım bilmiyorum, çözemedim ben onu.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Belki iyi anlamda şey de olabilir. Yani şov yapıyorsunuz yani.
Dur bir dakika. Bu işi bir konuşmuyor. Influencer'ım ben. Influencer. Bir saniye. <laughs> Neyse gitmeyeceğim şimdi. Laf soktu abi.